Dostları, hepimizin başı sağ olsun. Çukur Emek Partisi Çukurova Örgütü adına, Adana İl Örgütü adına, Mersin İl Örgütü adına, Hatay İl Örgütü adına, Osmaniye İl Örgütü adına hepinizi selamlıyorum. Ali abi sırtımızı dayayacağımız bir dağdı. Ali abi gölgesine sığınacağımız bir çınar ağacıydı. Ali abi yağmurda, doluda başımızı sokacak bir çatıydı. Hepimizin eviydi. Ali abinin dokunmadığı, Ali abinin iyiliğinin geçmediği, Ali abinin sorununu çözmediği, Ali abinin yanında olmadığı herhalde kimse yoktur. Hepimize Ali abi gibi devrimci olmayı önümüze hedef olarak koymalıyız. Herhalde herkesin bir dönem devrimci mücadele işinde olmuştur. Ama Ali abi sadece bir dönem devrim mücadelesine katılan bir abimiz değildi. O her daim örgütlü mücadeleden yanaydı. Bu kapitalist, emperyalist düzenin ancak işçi sınıfının iktidarıyla, onun partisiyle, örgütlü mücadeleyle yıkılacağını biliyordu. O açıdan bireysel tek başına mücadeleden ziyade örgütlü mücadeleyi seçiyordu. Deniz Gezmişler idam edildiğinde Ali abi 17 yaşındaydı. O denizlerin izinden gitti, denizlerin yolundan gitti. Ama geçmişe takılmadan işçi sınıfının bilimsel sosyalizmini kılavuz ederek, günün ihtiyaçlarına uygun hareket ederek mücadele etti. Ali abi sadece geçmişinde yiğit ve mücadeleci değildi. O her daim öyleydi. Gezi direnişini hepiniz hatırlarsınız. Ahir ömrümüzde bir ayaklanma, bir direniş görmüştük. Ali abi en hızlı olanımızdı. Bir bakıyorduk Atatürk Parkı'nda Ali abi çadır kurmuş. Bir bakıyoruz Ali abi gençlere yemek taşıyor. Bir bakıyoruz Ali abi gençlere, eyleme katılanlara su sıkan Toma'da en önde. Bu açıdan Ali abi hayatını devrime, sosyalizme adayan bir kişilikti. Hiç umutsuzluğa kapılmadı. Her zaman işçi sınıfına, halka, emekçilere güvendi. Ali abi bu dönem ticaretle de uğraştı. İsteseydi bugün Adana'nın en zengini olabilirdi. Bir insanı tanıyacaksınız herhalde varlığında tanımak gerekir. Ali abi bütün varlığını, bütün servetini işçi sınıfının örgütlenmesi için, partisi için, işçi sınıfının günlük gazetesi Evrensel için harcadı. Parayı elinin tersiyle itti. Ulaşılabilir metaların peşinden koşmadı. O Sosyalizm için koştu. Geceleri insanların aç yatmadığı, gündüzleri insanların işsiz gelmediği, hakça bir düzen için, sosyalizm için mücadele etti. Bu açıdan Ali abiye sahip çıkmak, bugün onun günün görevlerine sahip çıkmaktır. Partisinde, gazetesinde mücadele etmektir. Ali abi unutmayacağız. Ali abi siz hayatın zor olduğunu biliyoruz. Hepimiz Ali abiye layık olacağız. Ali abiye sözümüz, devrimi Ali abi görmedi, devrimi gerçekleştirene kadar var gücümüzle çalışacağız.